Muhammed ne haber? İyi misin? Ama sesini duymamız lazım. Nasıl gidiyor? Sen hangi oyuncağı istiyorsun? Söyle bakayım. Buradan ablaların abilerin duysun. Sana oyuncak getirsinler. Hadi söyle bakayım. Ne istiyorsun? Ne? Motosiklet mi istiyorsun? Başka? Ama bakman lazım bak ablaların seni merak ediyor. El salla onlara. Ne istiyorsun bir daha söyle yüksek sesle.
Başka ne oyuncak istiyorsun baba? Hadi bak Emin abi sana bir soru soruyor oğlum.
Bak motosiklet istiyorsun. Bunu aldık tamam. Başka?
Oo, araba?
Araba istiyor musun? Ne arabası istiyorsun? Vosvos. Oo bak. Vostalya. Muhammed sizden vosvos araba istiyor. Haberiniz olsun.
Bas istiyor, motor istiyor.
Muhammed bak burada şimdi kameraya bakarak de ki Vostalya'ya selam olsun de. Söyle bakayım.
Anlamadı abi.
Vostalya de, Vostalya. Şimdi Vostalya diye bir grup var. Şimdi bunu o görür inşallah.
Evet. Muhammed öyle kimseyle konuşmaz abi. Vallahi seninle konuşuyor yani.
Hadi bir el salla o zaman da kapatayım gideyim ben de seni rahat bırakayım. Vosvos istiyorum diye bağır bakayım hadi.
Vasvas istiyorum.
Vosvos istiyor. Bir daha.
Vasvas istiyorum.
Tamam. İnşallah onun abilerin duyar. Ziyaretine gelirler. Tamam mı?
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.